Evet arkadaşlar, herkese selam. Nereye geldik? Süper kadının yanına geldik. Buralarda bir yerlerde herhalde. Ses ver.
Buyurun. Buyurun.
Senin iş bitmiyor ya.
Geliyor mu yeni şeker çocuğum? Benim iş bitmedi dedim. İşleyenin işi bitmez. Yardım et bana. Ölüyorum. Kavun karpuz ekiyorum. Yeriz yarın. Bunu bak.
Kavun karpuz ekiyorsun ya.
Hı, ekeceksin tavurlar.
E hani fidan çapalıyordun?
E bu ne fidan değil mi bu?
Hani nerede fidan var yanında?
Ha, onlar ne bağımlılar?
Ha, bamyayı çapalıyorsun.
E herhalde hep şaplanacak. Ha.
Bunların hepsi çapalanacak mı?
Evet. Yardım yapar mısın?
Abo.
Yardım yapar mısın?
Ben nasıl anlarım yardım?
E, çapayı alsın eline, patladı fıttı pat. Ha?
Bu adam ben neden böyle çıkmış?
Ee, sen çocuğu elleme. Ben diyeceğim elleme.
Bu adam neden böyle çıkmış?
Yine gel, abi kilodunu bak. Kilodunu bak. İnden çekme de.
Hocam çek.
Şu kemik vursan bu ya.
Kural.
Anneannem yahni yapmış, çok güzel olmuş geçen.
Ne yapmış? Allah gelir mi?
Hadi al gel yiyeyim ben.
Durgu gar Allah gelir. Açık şaplayalım. Açık durgu.
Acıktım ben.
Allah gelir mi? Açık onu şeyden otu baksın bu.
Evet sevgili dostlar.
Ha?
Hayrettin
Enişten çekmedin de gibi dızlak dızlak.
Şimdi ne var değil?
Hayrettin Bey deniz şortuyla çıkmış, süper kadın.
Çekiyor bu. Onu çekiyor.
Çekemem abi. Millet sonra kötü yorum yazar.
Güleş. Güleşeceksen Allah. Değil mi?
Ee, Denizli gidecek sanki.
<laughs> Deniz gideceksen Allah.
Sıcak ya.
Çok sıcak. Denizli daha sıcak.
Deniz zaten durulmaz.
Deniz tabiş mi?
Siz burada durmuyorsanız o orada hastanelik olursunuz.
Orada zaten. Vallahi. Öyle.
Ben şimdi ayın yirmi ayın yirmi beşinde randevu var, erteleteceğim.
otuz dört dereceydi. otuz beş.
Neden? Ee.
Bir evveli git. Havalar daha sıcak olacak.
Ha.
Daha üç, daha üç ayda erteledim, işi bulur.
Erkenden bitir işini. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Bir evvel kontrolünü et gel.
Tabi millet hastane randevu bulmuyor ya.
Vallahi. Sen randevu almışsın bizi geri attın.
Evet.
Kafası sakata kafa. Nereye gideceğiz bilmiyor.
Ya sabah o rahatsız iş olmuyor.
Olsun. Otursun oraya uyusun. Ben oturan üstünde uyuyor. İş ettir gidiyorsun uyuyorsun orada.
Öyle. Sabah beşte gitmezsen zırhı düşmeyi.
Teyze hastam değil, evet diyeyim ben.
Ben senin tütün yaptığın yere gittim.
Şimdi ne nerede?
He. Ta oraya.
He, onlar gitti dedi. Bırakmışlar dedi.
Ne bitip atanla ne o?
Ha. Şey, spika perçe var orada değil mi? Ha, orada.
He, onlar orada mı yatıyor?
Ha, orada yatmaya hindi gider onlar.
He.
Olun çaplar da.
Bitti mi komple?
Ha, bitti onlar çaplar.
Maşallah.
Siz ana öyle kadardı.
Yarın gel. Öğle kadar, akşam kadar tuttu göstermeyi yer. Yarın gel çek oldu mu?
Yarın nereden?
Şeyde.
Yarın neresi?
E, orada hani irime gidiyorsun sağın yol sapıyor.
Tamam.
Hemen öl gittin orada. Gel gel.
Yerim mi?
Mammer deden.
Ha o şey.
Bu da pinte işte değil gidivermeye ona. Pinte.
Ama ben aklım
Hakkını vermeye. on saat ettirecek. bir milyon yüz verecek. Akıllı ekmek vermeyecek öyle. Bir kuşluk verecek. Ee, başka gitmeyeceğiz gar oraya. Ben bir yarın gideceğim. Ötekine gitmeyecek zaten. Bizim de işi kabul etmez dediler.
Tabii.
Bir milyona iki yüz elli versin dediler.
Evet.
İki sefer de ekmek. Siktirsin gitsin gitmez dedi.
E, şeyci almıyor mu? Ne onun ismi?
Ne? Ha?
Dayı başı.
Dayı başı öyle. Biz beş kişi oluyoruz.
He.
Kafamızın istediği yer gidiyoruz. Öyle bağlanmayız yani biz sen.
Çapa sekiz yüz T L. iki yüz de şey bin lira alıyorlarmış.
Nerede? Ee, nerede? Böyle bizim orada şapka çok zor dedi.
Çağırgan'da.
Hı.
Buradan adam gidiyordu araba biz önce.
Nere?
Mesai bitiş saatinde. Kaçtı? Bu adam neden böyle dolanıyor ya?
Sen oradan bul. Sen oradan bul geleyim. Araya çaplatacak olsa.
Öyle yapacağım zaten.
Hı.
Daha stressiz.
Hı.
Evet sevgili dostlar.
Biz böyleyiz. Beğensin.
Buraları demek ne diktin sen?
Bağımlı her şey.
Bami e, düz yatağa dikiyorlar ya.
Düz yatağa dikmeyiz biz. Kara dikiyoruz.
He, onu da garı dikiyormuş.
Nasıl ne ne bamya.
Bağımlı.
Bizimkiler düz yatağa dikiyor dedim de bu e, garığı dikiyor.
Biz para ediyoruz.
Garı, evet sevgili dostlar, siz nereye dikiyorsunuz bamyayı dikenler?
İstediğin gibi dikersin ya.
Tabii sulayabildikten sonra değil mi?
Nasıl? Tabii.
Şimdi bu sulanmış gibi mi oluyor?
Evet.
Bir su bir çapa mı?
Ee, otu bölümden hemen kaybeder.
Kaybedeceksin ha.
Altı tavlu değil.
Otlanım çikin ot.
Aynen. Az dikmişsin ya da az mı çıktı?
Az Az çıktı da açtı açtı.
Ne olan olur da denize yeter ne?
Allah Allah.
Ne oldu sen sen boy oluyor o.
Bamya da tadından yenmiyor. Maşallah subhanallah.
Evet, domates aşını.
Tezeke geliyor.
Of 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 of.
Karton aslında çekirdeğini seviyoruz biz. Çekirdekli çekirdekli dar ekmeğinden öyle.
Ben öyle yemezdim ben. Sümük gibi olur da.
Çakır yetiş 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 biberler.
Şimdi diz, dizlere iyi geldiğini öğrendin. Tabii tüketiyorsun. Yaş, yaşlılık çok zor arkadaşlar.
Ben çok acıktım bak.
<laughs> Süper kadın kocan çok acıkmış. Açlıktan bayılacak herhalde.
Ekmek aldın geldin sen.
Para verin hem ekmek al ya.
Süper kadının yemeği vardır ya. Yapmıştır. Öyle bir hamarat kadın o.
Nerede yapacak yemeği? Çapaya giden adam.
Yemek etmem mantı geldik. Çaptan.
Hmm.
Anca geldin dedi.
Mantı gelmem de gargotlandım çikin oldu. Bundan her sıyır veren.
Mevlüt yok muydu Mevlüt?
Mert. Mert yok.
Düğün ne var?
Şimdi Mert her şey gitti.
Ulan tam tepe buraya kadar dikmişsin ya. Sen de.
Boş yer bırakmaz.
Seviyor değil mi? Bol. Hem az dikeceksin diye hem
E siz gelsen sizi verin dedim.
Ya bak sen domatesler görmüyor musun nasıl oldu?
Güzel oldu. Hafta diktim.
Dök, dö
Fidan çek bu.
aşağıdaki.
Süper kadın bahçesi.
Şu nane mi yiyeyim bari? Bir, bir dal.
Ye ye. Çay gibi iç. Uçuverin tavurdan götür. Nane.
Allah Allah.
İsmet nereye gitti?
Onlar daha çaya gittiler Suat'a.
Hangi çayı?
Ne bileyim ben genel yanında.
Kime ne?
Kimin gittiğini bilmiyor. İnsan yok yanında ya.
Ha. Halim yaman olur lay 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 lay. Halim yaman olur vay vay.
Çapaladı böyle türkü söylüyorsunuz mu?
Söylüyoruz, oynuyoruz. Te telefonun türküsünü açıyoruz.
Hadi ya. Oynuyorsunuz bir de.
Ha.
Yoksun zaman nasıl geçecek?
Öyle öyle sıcakta geçecek mi zaman? De git dedem de. Sen oyuncak san basın de işe. Sıcak göt yanı bat, göt.
<laughs>
Sıcak göt yanı bat, hadi sen. Her insan yapmıyor onu.
Olsun.
Biz dört kişi beş dönüm yer çaplayız anasını satayım.
Ee,
Otsuz oldu mu? Otlu oldu mu? Yine kaçıyoruz da orada.
e, kaçıyorsunuz.
Hı hı. Edmeyeceğiz de. Burada az bağlı veririz. Ayşe ablan oradan.
Evet. Biz iki karı bitirdin.
Hı. Beni gör iş. İş vız bana, iş vız.
Dayanmıyor.
Aa, hasta olmayan yalnız, hasta.
Bir tane Emine Hanım var. Senin arkadaşın mı o?
Evet.
Emine Hanım sana çok selam söylemiş.
Öptüm, öpüyorum. Öpüyorum ben de ona.
Burada, buradan mı? Adaşın mı? Arkadaşın mı?
Adaşım, adaşım.
Sınıf arkadaşın mı?
Evet.
He.
Adaşım. Ben de onu öpüyorum.
Seni izlerken mutlu oluyor demek ki.
Ha. Ben de onu öpüyorum. Selam ele. Sen. Ben de onu öpüyorum.
Evet sevgili dostlar, süper kadının bir bahçesine bakalım gelelim.
Aşağıya bak gel soğanlara, süper kadın her şeylerine.
Nasıl oldu bakalım.
Halim yaman olur.
Buradaki bahçe geç dikildi herhalde.
Ha.
Anneannemden sonra dikildi arkadaşlar burası.
Sonra çabuk gelsin.
Ula burada civcivler var ya.
Ha?
Tavuk var, civcivler var.
Olsun artık.
Of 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 of. Arkadaşlar bakın bir, bakın bir, bakın bir. Nasıl olmuş? Soğanlar koca koca. Bir tane soğan çıkmış herhalde. Bu boşta. Ha, boşta değilmiş. Kökü yerindeymiş. Maşallah subhanallah. Fidanlara bakalım arkadaşlar. Oho ho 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 ho. Süper kadının fidanları. Domatesler. Patlıcanlar. Bizim Korucuk'takinde vardı geçen baktığımda. Burası çok güzel olmuş. Maşallah hiç ot yok. Süper kadın. Çalışıyor abi, çalışıyor. Yemiyeden geldi bak. Kendi bahçesine ilgileniyor. En çok çalışan da olmuyor. Evet sevgili dostlar. Sizler de böyle domates, biber ekip biçiyor, dikiyorsunuz mu bahçenizde, balkonunuzda? Yeşilliği ne kadar seviyorsunuz? Doğal tarım yapın. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlık çok önemli.
Tavukların oturan çektin bibiler.
Çekmedim.
Çekti mi? O biraz bakalım. Biberin içinde dur.
Mavi mavi tavuktan cork oldu mu? Mavi tavuk.
Aa.
Basmadı mı?
Aa, pasta yok anca. Cork cork ettirdi bastı yok.
Ha peki onun yumurtasını başka cork olan tavuğun altına koysan olur mu?
Olur.
E öyle yap.
Öyle hani başka cork olan yok ki. Bastı evvelde.
He, altı.
Attım bundan altında. Bir ekşecik.
He.
Şimdi biriktirdim dokuz on kadar mavi yumurta atacaksın hepsini. Cork verirse.
E ne anlayacak mısın peki?
Anlamam.
O siyah diye mi?
Siyah de. Siyah belli zaten.
Bu şurada küçük cibiler gibi olunca bana ver ya.
Vereyim bakacağım.
Bakayım kutuda. Sonra daha büyük.
Açık öyle büyüdüm verim ben seni vermem dedim ben seni. Vermeyen değil mi? Bakacak yerin yok senin.
Hobi hobi.
Hı.
Balkonda ya beslerim ben onu.
Ha?
Hobi amaçla beslerim.
Nerede balkonda?
Balkonda, balkonun kenarında.
İyi. Besleyeyim nesin?
Oraya öyle küçük bir yere dersin o zaman telden hani.
Evet evet.
Ettir o zaman.
Kutularım var.
Verin. iki tane verin.
Aldım geldim kutu.
Ne? Kutu mu?
Kutum var tahtadan.
İyi. Diyemem ben sen iki tane. Bak sen ver.
Bak ne güzel geziyorlar onlara bak. Bir de iyi, evini biliyorlar da gidiyorlar ya.
He.
Ha bakın dostlar.
Akıllı. Bak ta siyahla bak mavi yumurtalı.
Anne. Mavi yumurtalı mı onlar?
Sana siyahla mavi yumurta olacak. Hı.
He, sen buna da mı karıştırdın?
E, e, attım ha hep.
E annesi bu değil. Bu annesini bunu biliyorlar o zaman.
Annesi o değil. Hı, e, e, de annesi.
Nasıl annesi?
Annesi olma mı?
Bu mavi yumurtluyor mu?
Mavi, e, alt. Şimdi sen tarlaya ne atarsan çıkıyor. Tohum. Buğday atarsan buğday.
E tamam. Tamam.
E inde düştü mavi yumurta atarsan mavi yumurta çıkarıyor tavukta.
Hayır, bu normalde beyaz tavukların şeysi değil mi? Şu öbür beyaz civcivler gibi.
Ha.
Annesi. Sen bunun altına o siyahları koydun. Onlar çıktı.
Ha. Ha.
Ama annesi o değil. O yumurtayı o, o çıkarmadı. Başkası çıkardı. Bunun altına koydun değil mi?
Başkası da olacak.
He, ama bu annesi değil.
Hı. Hı.
Süt annesi gibi.
Hı.
<laughs> Süper kadın, çok zekisin valla. Nereden aklın geldi o?
Allah beni diye veriyor.
He, bilip durursun ya.
Uykumda. Uykumda. Uykum diye veriyor.
Uykunda.
Ha.
Uykunda da iş yapıyordur sen.
Hı.
Hu, hu tarlayı çapı yapayım.
Hı.
Hu tarlayı eken biçem.
Öyle de. Hı. İyi. Zeki adam varsan zeki karolu.
Senin kocan zeki mi?
Benim koca zeki. Zeki benim koca.
Ee,
Zeki, çok zeki yani. Her şeyi biliyor.
maşallah subhanallah.
Duman kabarttırıyor her şeyi. <laughs> Oo, oo, zeki koca varsa zeki olsun.
Ee,
Benim kocam zekidir.
peki kaç yıl oldu evleneli?
Aman kaç yıl ustadım ma. Kaç yıl ustadım ma desem aman deyin hadi.
Neden?
Soru sormadım, <laughs> cevaplandırmadı soru. kırk yıl oldu seksen sene gibi gelip attı. <laughs> kırk yıl oldu seksen sene gibi gelip attı.
Ey Allah'ım ya.
Allah'ım yarabbim.
Hmm.
Evden tarlaya atıyorum kendime.
Olsun olsun. Şimdi acıkmış bak.
Hı, acıkmış. <laughs> Dızma bacaklı olmuştu. Acıktı ben. Acılar acıktı depat. Evden işim yok ye.
Evet, bir ekmek, bir domates, bir domates, soğan.
Ha. Ha.
Sen öyle yiyorsun zaten değil mi?
Ha. Yumurta var. Ha. Ben soğan sarımsak yerim.
Of of of.
Başka her şey yemem.
Sağlık, sağlık deposu.
Ha. Soğan sarımsak oldu mu önüm diyette.
Yeter.
Ben kışın doğal komple bile yemem hiç.
<laughs>
Yemeğine buluyor ben hastalık. Elden sinir sıkışması. Yine işe yaradım iyi. Elim temel kapan işi oldu. Kör oldu elim.
Hmm. Evet sevgili dostlar. Civcivler coş, coştu. Özgür bir şekilde takılıyorlar.
Alem yaman oldu. Alem yaman oldu. De, ne kadar ot var çıkmış geberesi.
E çıkağı ot bu. Yağmur yağdı.
Yağmur yağdı, yağmurdan değil.
Neyden?
Otlu burası. Çok otlu.
He, ilaç da atmıyorsunuz.
İlaç atılmıyor buna.
Olsun.
Altta da ot var mı?
Hayır.
Vardığın yerde.
Oraya çapalamışsın herhalde.
Çap kaçıyor çapladım. Kaçıyor.
Kaç yiyor?
Üç yıl çapladım.
Üç yiyor ha hindiden.
Hı hı.
Abo.
Hem üç yıl çaplamazsam beni işe diyor.
Ee, Depmatıyor.
Depmatıyor. Hı. Hindi yandan başlayan kaş kaş çıkacaksın gar bilmeyin. Abo otu bakın, otu bakın, otu bakın.
Buralar devam edecek ha.
Evet. O böberden başlayan.
Beberden başla bakalım.
Abo onlar da onlar kavun eden dedi.
Buralardan köpek mi yürümüş? Domuz mu yürütmüş?
Ben kavundan mı olmaya çıkmış. Bakın barklara.
Nereye? Ne diktin oraya?
Bir şey dikmedim, kavun bağlı eden dedi.
Ha, kavun ekeceksin. E, yap. Olur mu hindiden?
Olur da. Bak.
Pırasa dikmişsin buraya. Bir tarafa. Bir tarafa biber.
Biraz diktim bir tarafı da.
Hmm. Yarın çalışacak mı?
Hı. Çalışacağız.
Senin iş nasıl olacak böyle?
Böyle ver gidiyor benim iş.
Dalamana gidemeyiz o zaman biz.
Gidim, e, gidemeyeceksin. Sen o zaman e, git, gideceksin dedim ben.
Sahi sen işin çalışıyorsun baksana.
Hı. Ben bu hafta gidemez zaten. Evet.
Çok mu yok?
Gideceksin desen e, ben onu göre ayarlarım.
He.
Önceden desin.
Şimdiden satamayın yani.
Aa, satmaya. Şimdi sen söz verdin yere olmaz he?
Doğru.
Ayıp olur.
Doğru.
Evet sevgili dostlar. Süper kadın tek tek böyle hepsini çapalıyor arkadaşlar. Şurada da bir cibile dövüşüyor, kavga ediyor kardeşler. Bir de ördek yapın, gaz yapın.
Aa, onlar sevmem. Onları sevmem. Mısır sevmem.
Hani ördeği mi sevmiyorsun, gazı mı sevmiyorsun?
Gazımazı sevmem. Onlar sevmem. Onlar temelli onlar yer.
Ha bunları yer.
Ektiğim her şeyler bir tane koymaz başında. Bir sen mısır ektik başın batırcanlar, narlar yedi.
Ne?
Narlar bil yedi. Narın başında nar.
Ördek mi, gaz mı?
Mısır.
He?
Mısır.
Nasıl?
Kavam şaştır mısır.
Nasıl mısır?
Kavam şaştır mısır.
Nasıl mısır?
Mısır, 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 mısır.
Hayır, ördek dedim, ördek.
Hayır ördek mördek değil. Mısır.
Nasıl mısır ya? Anlamadım.
O anlamadı sen anla gidersin.
Mısır dedim, darı mı?
Aa, mısır. Hayvan.
Mısır diye hayvan mı var?
Tavuk gibi hayvan.
Allah Allah.
Aa, sen duymadın mı?
Bir bakayım neymiş ya?
Bak bakalım bu mısır.
Ben bilmiyorum ya.
Ha, bilmezsen öğren yani.
Ula.
Sen mal mı?
<laughs> Bir bakacağım bakalım.
Onu bilmeyecek. Bir şey bil biliyor.
Kim?
Beşikte çocuk. Beşikte çocuk bil biliyor. Sen bilmiyor musun?
Ben bilmiyorum lan.
Hmm.
Ciddi mısır diye hayvan var ha.
Mısır tabi. Tavuk gibi.
Bir bakayım bir.
Tavuk gibi mısır.
Evet dostlar. Siz biliyor musunuz arkadaşlar mısır diye bir hayvan?
Bu bilmiyor mısır.
Yok. Ben bilmedim ya. Ciddi diyorum bak, şaka yapmıyorum.
Hmm. İyi.
Evet arkadaşlar. Süper.
Mısır arıyor şimdi.
Mısır bakacağız şimdi.
Mısır değil bir hayvan var onu arıyor.
Hayvan bakacağız bakalım.
Diyelim bakalım yanar.
Varsa. Varsa devirin.
Ha, bilen duyamaz.
Yetiştiren. Daha önce hiç böyle bir şeye denk gelmemiştik. Evet sevgili dostlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Her zaman deyiveriyorsun duymam işte mısır.
Ben ciddi duymadım ya daha önce öyle bir mısıra şeyi. Bakayım bir.
Bak ya.
Sen adını yanlış biliyor olabilir mi?
Hı hı, yanlış mı biliyorsun? O çatlak mı be? Hindi, hindi, hindi.
Ha?
Ha.
<laughs> Ha?
Ha, hindi.
Hindi ya.
Ha. Hindi. Biz mısır deriz.
Mısır ha ona.
Ha, mısır deriz. Hindi.
Gulu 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 yapar.
Gulu gulu yapar ha.
Ya sen var ya. Beni beni
Ha, şaşırtıyor.
sen bilmiyormuşsun ya.
Hani, hani evli karılara e, adamlar şaşırtıyor ya. Ak şeytan, gök şeytan.
Nasıl şaşırtıyorlar
Mısır. Yolda git baran karı şaşırtıyorlar hani.
evli evli adamlara?
Ha, evli adamlar işe karılar alıp gidiyor ya. Zilli karılar.
Allah Allah.
Onun gibi sen adam şaşırtacaksın.
Allah korusun.
Allah korusun.
Çağımız kötü ya. Öyle öylesi de kötü.
Tabii.
Allah uzak etsin.
Amin. Amin. Annengil ne diyor?
Bilmiyorum.
Bir haberin yok mu gene?
Yok.
Aa bak şimdi beklesen teyze. Bir haber ola.
Evet arkadaşlar. Şimdi Mısır'ı, hindiyi de öğrendik.
Hı. Mısır hindi öğrendim.
Hmm.
Polis, polis şimdi sıra hindi öğren polis. Benim polis.
Evet. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Süper kadına yardıma gelin bakın. Böyle orada izleyiyorsunuz. Hoşunuza gidiyor.
Ha, gerisi yalan. Hepsi de yalan.
Gerisi yalan olmasın.
Ha, pas bize, pas bize. Gerisi yalan hep. İnanma.
Süper kadına arkadaşlar yardım edelim. Yardım ihtiyacı var. Bakın buraları çapalayacak arkadaş ihtiyacı var.
Ha, arkadaşa, şeye, her şeye ihtiyacı var süper kadın. Her iklime, iklime uyar.
Yardım edelim. Tabi.
Her iklime uyar.
Bak otları hepsini tek tek böyle yoluyor.
Ha.
Destek olalım. Yardımcı olalım birbirinize. O da sizi geli çapaya.
Ha.
Siz de onu gelisiniz.
Hadi gel ben gari.
Kanki olursunuz kanki.
Hadi. Hadi kankol verelim gari. Hadi. Hadi gari kankol verelim.
<laughs> Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.